Afyon Büyükşehir olmak üzere Kütahya'da hala telefon çekmeyen köylerimiz var diyen MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Gazeteciler Cemiyeti'nde yaptığı açıklamada daha neler dedi neler. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Kütahya'da birlik beraberliği sağlayamadıklarını vurgulayan MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Gazeteciler Cemiyeti'nde yaptığı açıklamada küçük olsun benim olsun anlayışıyla ilerliyoruz. Birlik olamıyoruz. Hayırlı cumalar mesajında bir muhtar benim köyümde hala telefon çekmiyor diyor dedi. Komşu illerin gelişmişlik düzeylerine atıfta bulunan MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, yanımızdaki Afyon büyükşehir olmak için neredeyse bütün kriterleri tamamladı. Uşak aldığı başını gidiyor. Bilecik tersine göç alıyor. Eskişehir yalnızca bir hafta sonu aldığı ziyaretçi sayısı, turist sayısı neredeyse Kütahya'nın turist sayısının yıllık tamamına eşit. Biz hala telefon olmayan köylerden bahsediyoruz. Telefonu çekmeyen köylerden bahsediyoruz. Su sıkıntısı olan köylerden bahsediyoruz ifadelerini kullandı. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Diğer illerde herhangi bir konuda birlik, beraberlik noktasında işbirliğinin olduğunu dile getiren Ahmet Erbaş, maalesef kendi vilayetim olan Kütahya'da bunu göremiyorum dedi. Küçük olsun benim olsun anlayışı var diyen MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, kentteki konutlarla ilgili toplu halde çıkarma yapılamaması ile ilgili konuştu ve hayırlı cumalar mesajında bir muhtar benim köyümde hala telefon çekmiyor diyor. Nereden atıyor bu mesajı? Kütahya'dan atıyor dedi. 260 firmanın üretim yapacağını, 30 bin kişinin istihdam edileceğini, Zafer Organize Sanayi Bölgesi'nin bulunduğu Altıntaş ilçesinde doğalgaz olmadığını ifade eden MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, bunun sorununun acilen amansız fakatsız çözmemiz lazım dedi. Ahmet Erbaş, bölgede barınma ihtiyacına cevap verecek en az 1000 konutlu TOKİ yapılması gerektiğini belirtti. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Sayılı gün geçer. Kütahya halkının son yerel seçimlerde Kütahya'nın 65'inin sorumluluğunu Cumhur İttifakı'nda MHP'ye verdiğini belirten Milletvekili Ahmet Erbaş, biz aynı zamanda bu ilçelerde Cumhur İttifakı'nı da temsil ediyoruz. MHP'nin de tarihinde en çok belediye kazandığı seçimler oldu bu. Belediye başkanlarımızla ve ilçe başkanlarımızla konuştuğumuz il encümenlerimizle hep aynı mevzuyu konuşuyoruz. Sayılı gün çabuk geçiyor. Seçim günü geldiğinde hepiniz böyle göğsünüzü gere gere 4 yılın 5 yılın hesabını vere vere milletin önüne çıkalım dedi. MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Gazeteciler Cemiyeti'nde yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Bizim tersine göçle birlikte hem boşalan köylerimizi hem de küçülen ilçelerimizi de bir an önce büyütmemiz lazım. Yoksa şehir bu noktada geldi, tıkandı kaldı. Yani Kütahya'yı bu saatten sonra daha ne kadar büyütmeye çalışacaksınız? Veya bütün köyleri Kütahya'ya getirerek ne elde edebiliriz? Hiçbir şey elde edemeyiz. İlçelerin hepsini buraya yığarak hiçbir şey elde edemeyiz.
Bunda da bir sonuç olmadığı çıktı ortaya. Ben 2007 yılında geldiğimde milletvekili adayı olduğumda 6 milletvekili vardı. 2018'de milletvekili olduğumda 5 milletvekiline düşmüştü. 2023'ü 5'le tamamladık. Şimdi önümüzdeki seçim kaç yılında olur bilmem ama yani yasal süresi 2028, 4 vekile düştü. Yani bu da acı bir şey. Yanımızdaki Afyon büyükşehir olma mücadelesinde. Yani sayıyı yakaladılar. Hükümetin bu konudaki yeşil ışığını bekliyorlar. Bilecik devamlı göç alıyor.
Evet.
Dışarıdan devamlı göç alıyor. Uşak devamlı göç alıyor. Eskişehir yanımızda büyüdü. Başka bir dünya oldu. Yalnızca hafta sonlarında 2 veya 3 tane müzelerini 80 bin kişi ziyaret ediyor. Bizim bir yılda geldi, turist geldi diye övündüğümüz sayı kadar adamların hafta sonu şeyi var. Ziyaretçisi var. Bir arada bir sıkıştık kaldık. Biz istediğimiz kadar çok iyiyiz. Aslanız, kaplanız, yıktık geçtik şunlar bunu diyelim ama ortada bir gerçek var. Çevre illerimiz başka bir yere geçti. Başka bir yere yürüdüler. Biz başka bir yerde kaldık. Bizim bunu çözmemiz lazım. Bunu da nasıl çözeceğiz? Hep el birliğiyle çözeceğiz. Ya birlikte olmazsanız bakın arkadaşlar ben buraya tek başıma gelebilirdim. Ve geldim de. Ben burada sizi bir ziyaret için derdim ki 10 Ocak Gazeteciler Gününüz hayırlı olsun demeye arkadaşlar geldim. Ama bakın bu sefer geldiğimizde belediye başkanlarımızın bir kısmıyla geldik. Hem bir birlikteliğimizi göstermek hem de bu insanları tanıyın istedik. Bizim şu muhabbet bittikten sonra herkes kendi ilçesiyle ilgili bir şeyi size anlatma ihtiyacı hissedebilecek. Bir şey anlatacak. Belki ilk defa duyduğunuz bazı projeler olacak, yatırımlar olacak. Siz ilk defa belki gördünüz. Yani illaki tanışma olabilirsiniz. Bizim derdimiz bu. Şu birlik ve beraberliği ben niye kendi arkadaşlarımla beraber bir bakanı hep beraber ziyaret etmeyelim? Cumhur İttifakı olarak şehrimiz için yolu ondan niye istemeyelim? Altyapıyı niye istemeyelim? Telefonu niye istemeyelim? Doğalgaz Enerji Bakanlığı'na niye hep beraber gitmeyelim? Ne olur ki? Birçok ilin yaptığı sıradan basit bir şey bize çok büyük bir şeymiş gibi mi yani? Yok, değil. İl olarak eksiklerimiz çok fazla. Hala 2025 yılında telefonu çekmeyen köylerin muhtarları bizlere mesaj atıyorsa ki biraz önce size okudum bir köyün muhtarını. Bu her ilçede hemen hemen var. Suyu olmayan köyümüz varsa hala en ufak bir yağmurda veya bir rüzgar sallantısında elektriklerimiz saatlerce gidiyor ve direklerimizin altyapısında problem varsa iğneyi kendimize batırmamız lazım. Vatandaş sonuçta 20 yıldır oy veriyor.
Evet.
Yani son iki seçimdir de Cumhur İttifakı'na çok güçlü bir şekilde destekliyor. Sayın Cumhurbaşkanı çok güçlü bir şekilde destekliyor. Sayın Genel Başkanımızı çok güçlü bir şekilde destekliyor. Biraz bu memleketin sesini çıkartmamız lazım. Bu memleketi Ankara'da ve Türkiye çapında duyurmamız lazım. Şimdi geldiğimde bir kere daha gördüm ki acilen ama acilen bu şehre bir çevre yolu lazım. Yanlış bilmiyorsam planlanan çevre yolu da yaklaşık 25 kilometre uzunluğunda bir yoldu. Değişebilir, güzergahı değişebilir. Onlara teknik konulardır, o konulara girmiyorum ama bu memleketin mutlaka bir çevre yoluna ihtiyacı. Hep Altıntaş, Altıntaş diye konuşuyoruz. İşte diyoruz ki 30 bin istihdam sağlayacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Ama şehrimizin daha doğalgazı yok. Ne OSB'nin içinde var doğalgaz, boruları var.
Evet.
Ne de şehirde doğalgaz yok. Düşünebiliyor musunuz? Bir şehir yaratıyorsunuz ve diyorsunuz ki Türkiye'nin en yıldızı parlayan OSB'lerden biri olacak. Yaklaşık 30 bin istihdam sağlayacağız burada diyorsunuz. Bütün konuşmalarınızı Zafer OSB üzerine kuruyorsunuz. Zafer OSB'nin içinde olduğu ilçenin doğalgazı yok. Yani bunu çözmemiz lazım. Acilen çözmemiz lazım bunu. Hiç böyle şeysiz çözmem. Amasız, fakatsız. Eğer gerçekten organize sanayi bölgesinde 30 bin insan gelecekse ki dağıtım hemen hemen hepsi dağıtıldı. 42 parça yer dağıtıldı.
42 parça işte genişleme alanından falan 13 milyon metreküp olacak.
Yeni alanımız. Yani
Toplam 260 tane işletme olacak yani genişleme alanından beraber.
firma geldi. Yani düşünsene. Yani 260 tane firma geliyor. Yani bunlar kolay değil arkadaşlar. Ya binler kişi çalıştırsalar 26 bin kişi ederler. Yani ama ilçede şey yok. Bunlar bir yerde yaşayacaklar.
Aynen.
Her gün bunlar Kütahya'ya mı gelip gidecekler veya Gediz'e mi gelip gidecekler?
İşte bir bize acilen TOKİ gerekiyor.
Orada TOKİ gerekiyor mutlaka. Buraya en az en az 1000 konutlu bir TOKİ yapmamız lazım. Efendim talep var mı yok mu hiç bu noktasına bakmamak lazım. Bugün olmaz o talep, yarın olur. Bugün de olur da, yani bugün de olur ama talebin şeysine hiç bakmamak lazım.
Yani biz
Stratejik olarak düşünmek lazım. İşte bunu düşünemediğimiz için, planlamayı yapamadığımız için şehir hastanesinde böyle şu anda sıkıntılar yaşıyoruz.